Uzlet. Tesadüf demiştim bir zamanlar karşılaşmamıza. Keşke tesadüf diye bir şey olmadığını söyleseydin bana. Biz sadece bir yaprağın iki sayfası olabilirdik. Sırt sırta gelen ama birbirine asla iyi gelmeyen iki solmuş sayfa. Bu ayrılığı her ne kadar ben istedim desem de bu son baştan yazılmamış mıydı kaderimize? İçim her gün taş devrine göç ediyor. Soruları sıra sıra dizen bir döngü bu. Bu meydana gelen yaralara ne güneşten medet ne de tabipten imdat. Sen de değme gönül yarama. Kurtuluşum uzlet. Sen bir kehribar, sessiz bir hikayeydin. Hiçbir kelime boşa düşmedi. Ben bastığın topraktır diye dokunduğun taştır diye özenle değdirdim çıplak ayaklarımı geçtiğin yerlere. Zaman dilediğince akabilir bundan sonra. Hangi yöne baksan ben orada olacağım. Şu an burnumdaki reçine kokusu bir vedanın, hatta bir mucizenin de habercisi olabilir. Bilenler için reçine şifa, aslında reçine tam anlamıyla bir vefa. Bir kehribara dönüşmek için mevsimlere uzun yıllar sabretmektir. Kalbime aşkı düşürdüğün gibi hadi gizle demek isterdim. Lakin her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Ruhuma düşen şimşekler gerçeklerin ta kendisi. Bunu anladım.
Bir gün mutlaka başkasına ram olacaksın. Uçuk bir aşkın dudağından süzülen sözlerin yine mürekkep. Sev emrinden sonra koyu siyahın üstünü sevdanın renkleriyle kapatacaksın. Ben ise bu aşkı bir çam ağacının altına gömüp zamanın uzak çizgisinden seni sevmeye devam edeceğim. İşte ben seninle bu kadar aşka batmışken bizi bir kehribarın içine hapsettim. Bundan sonra bir aşk ötemde visali olmayan bir vuslatsın. Bizim yaşadığımız bir anka masalıydı, kanatlarında uzleti tutan.